Yaz güneşi ışıldarken beş yakın arkadaş, Greg, Emily, Michael, Sarah ve Lisa, gizemli bir hikayenin izini sürmek üzere denizin ortasında yer alan küçük ve ıssız bir adaya vardılar. Efsaneye göre bu ada, yüzyıllar önce yaşamış bir korsanın hazineyi gömdüğü yerdi. Ancak hazine hiç kimse tarafından bulunamamıştı. Arkadaşlar çantalarını hazırladılar ve bu heyecan verici arayışa başladılar. Greg yanındaki haritayı inceledi ve adada nerede olduklarını belirlemeye çalıştı. Emily gökyüzüne bakarak yıldızlarla dolu geceyi hayal etti. Michael, adanın güney ucundan gelen bir rüzgarın gizemi çözeceğine inanıyordu. Sarah, etraflarındaki bitki örtüsünü inceledi ve hazineyi gizleyen doğanın sırlarını çözmeye çalıştı. Lisa ise deniz kıyısındaki kayalıkları dikkatle gözlemledi. İlk gün boyunca arkadaşlar ada üzerinde keşif yaparak geçirdiler. Sık sık karşılarına çıkan ilginç izler ve işaretler onları daha da heyecanlandırıyordu. Gün batarken hazine arayışı sırasında neler bulabileceklerini düşünerek ateş başında toplandılar. Emily haritayı bir kez daha inceledi ve söyledi. "Sanırım bu haritada daha fazla bilgi var ama ne olduğunu anlayamıyorum. Belki de gece gökyüzüne bakmamız gerekiyor. Yıldızlar bize yol gösterebilir." Michael haritayı gösterdiği yöne baktı ve ekledi. "Evet ve bu rüzgarın da bir anlamı olmalı. Belki de rüzgarın yönünü takip etmeliyiz." Sarah yerden topladığı bitkileri inceledi ve dedi. "Doğa, hazineyi gizlemek için kullanılan bazı sırlara sahip olabilir. Belki de bu bitkilerin rengi veya kokusu önemlidir." Lisa ise deniz kıyısındaki kayalıklara işaret etti. "Bu kayalıklarda tuhaf işaretler var gibi görünüyor. Belki de burada bir şeyler gizli." Bu fikirlerle dolu arkadaşlar ateşin etrafında toplandılar ve gizli adadaki hazineyi aramaya kararlı bir şekilde gecenin karanlığında yol aldılar.
Arkadaşlar gizemli adada hazineyi ararken her adımda daha da derinleşen bir gizemi çözmeye başladılar. İzledikleri yıldızlar, rüzgarın esme yönü, bitkilerin rengi ve deniz kıyısındaki kayalıklardaki işaretler onları adanın farklı bölgelerine yönlendirdi. Her buldukları iz daha fazla soru işareti oluşturdu. Kimi zaman adanın derinliklerine kadar gittiler, kimi zaman ise tepelere tırmandılar. Bir gün Emily gizli bir mağaraya rastladı. Mağara ağzındaki taşlar ilginç sembollerle kaplıydı. Bu semboller haritadaki işaretlerle benzerlik gösteriyordu. Emily arkadaşlarını hemen çağırdı. Mağaranın içine ilerlediklerinde içeride sönük bir ışık parlaması gördüler. Işığın kaynağına doğru yürüdüler ve mağara duvarında asılı duran eski bir korsan bayrağına rastladılar. Michael bayrağı inceledi ve heyecanla söyledi. Bu, gizli adanın korsanının işareti olabilir. Belki de burada hazineyi buluruz. Lisa, duvarda bulunan başka bir sembolü işaret etti ve dedi, ve bu sembol haritadaki sembollerle de uyumlu gibi görünüyor. Bu mağara, arkadaşların hazineyi bulma umutlarını yeniden canlandırdı. Ancak hala birçok soru işareti vardı ve adanın diğer bölgelerini de keşfetmeye devam etmeleri gerekiyordu. Bir sonraki gün Greg adanın tepelerine doğru tırmandı. Yüksek bir kayanın üzerine çıktığında geniş bir manzara gördü. Haritadaki sembollerin birleşimini andıran dağların silüeti gözlerinin önündeydi. Bu, hazine için yeni bir ipucu olabilirdi. Sarah, bitki örtüsünü incelemeye devam ederken bazı bitkilerin rengindeki değişikliklere dikkat çekti. Bazı bitkiler diğerlerinden farklıydı ve belki de bu bitkilerin renkleri hazineye giden yolu işaret ediyordu. Hikayenin bu noktasında arkadaşlar gizli adanın gizemlerini çözmek için daha fazla yol kat etmeye hazırlar. Hazine arayışlarındaki maceraları devam ediyor ve her adım daha fazla heyecan getiriyor. Arkadaşlar, gizemli adadaki izleri takip etmeye kararlı bir şekilde ilerlemeye devam ettiler. Greg'in tepelerden keşfettiği dağların silüeti onları yeni bir arayışa yönlendirdi.
Haritanın üzerine işaretler koyarak bu dağların yolunu belirlediler. Dağların zirvesine ulaşmak için uzun bir tırmanışa başladılar. Tırmanışları sırasında doğadaki değişikliklere dikkat etmeye devam ettiler. Sarah, bitki örtüsündeki renk değişikliklerini gözlemleyerek hazineye giden izleri aramaya devam etti. Rengarenk çiçekler belki de yeni bir bulmacayı çözmek için önemliydi. Dağın zirvesine ulaştıklarında Michael rüzgarı dinledi. Rüzgarın yönü onları yeni bir yere yönlendirebilirdi. Haritanın işaretlerini takip ederek adanın en yüksek noktasına ulaştılar ve etraflarına baktılar. Burada eski bir korsan mezarı gibi görünen bir alan buldular. Lisa, mezarın üzerindeki sembolleri inceledi ve dedi: "Bu semboller haritadaki sembollerle uyumlu gibi görünüyor. Belki de bu mezarın altında hazine yatıyor." Bu keşif arkadaşlarını büyük bir heyecanla doldurdu. Ancak hala mezarın nasıl açılacağı ve hazineye nasıl ulaşacakları konusunda birçok bilinmeyen vardı. Hikayenin bu noktasında arkadaşlar, adadaki gizemi çözmek için yeni bir bulmaca ile karşı karşıya. Hazineye giden yol daha da karmaşık hale geliyor. Ancak bu beş cesur arkadaş sırları çözerek ve birlikte çalışarak sonuna kadar gitmeye kararlı. Arkadaşlar, korsan mezarının önünde toplandılar ve bu yeni gizemi çözmek için kafa yordular. Mezarın sembolleri ile haritadaki semboller arasındaki benzerlik, mezarın hazineye yol açabileceğini işaret ediyordu. Ancak nasıl açılacağı hala belirsizdi. Emily, mezarın etrafındaki taşlara ve sembollere dikkatle baktı ve şunları söyledi: "Belki bu semboller bir kombinasyonu temsil ediyor. Bu mezarın kapağını açabilmek için doğru kombinasyonu çözmeliyiz." Michael haritayı eline aldı ve sembollerle oynayarak farklı bir kombinasyon denedi. Ancak her seferinde başarısız oldular. Lisa, mezarın altına bakarak şunları söyledi: "Mezarın altındaki hazineyi bulmak için belki de bu sembollerin neyi temsil ettiğini anlamamız gerekiyor. Efsaneye göre bu korsanın ilginç bir hayat hikayesi vardı. Onun hikayesini incelemek bize yardımcı olabilir." Arkadaşlar, adada dolaşırken buldukları diğer işaretleri ve bilgileri kullanarak korsanın hikayesini çözmeye karar verdiler. Belki de korsanın yaşam öyküsü ve onunla ilgili gizemli bilgiler, mezarın açılması ve hazineye ulaşmalarına yardımcı olabilirdi. Hikayenin bu noktasında arkadaşlar, korsanın yaşamını ve gizli adadaki maceralarını öğrenmek için yeni bir yolculuğa çıkmaya hazırlar.
Arkadaşlar, gizli adadaki hazineyi aramak için korsanın hayat hikayesini çözmeye karar verdiler. Bu kararı aldıktan sonra adanın her köşesini ve kıyısını didik didik aramaya başladılar. Korsanın eski günlüklerine, haritalarına ve kişisel eşyalarına dair izlere ulaşmaya çalıştılar. Zamanla korsanın yaşam öyküsünü ve adadaki maceralarını aydınlatan önemli bilgiler buldular. Bu bilgiler, haritadaki sembollerin neyi temsil ettiğini ve mezarın nasıl açılacağını anlamalarına yardımcı oldu. Korsanın yaşadığı zorluklar, onun hazineyi nasıl sakladığına dair önemli ipuçları verdi. Sonunda harita üzerindeki sembollerin doğru kombinasyonunu çözdüler ve mezarın kapısını açtılar. Kapak açıldığında içeriden değerli taşlar, altın paralar ve tarihi hazinelerle dolu bir sandıkla karşılaştılar. Hazineyi bulmuşlardı. Arkadaşlar, bu büyülü anın tadını çıkarırken, korsanın hayatına olan hayranlıkları ve bu gizli adada geçirdikleri maceraların heyecanıyla doluydular. Hazineyi bulmak için birlikte çalışmanın ve sırları çözmenin getirdiği duygu onları daha da yakınlaştırmıştı. Adadan ayrıldıklarında ellerindeki hazinelerle dönüş yoluna geçtiler. Ancak bu hazine sadece altın ve mücevherlerden ibaret değildi. Arkadaşlık, keşif, macera ve birlikte geçirilen zaman da onlar için en değerli hazinelerden biriydi. Bu hikaye, beş arkadaşın gizli adadaki hazineyi arayışıyla başladı. Ancak sonunda onların hazineyi bulmanın ötesinde bir şeyi keşfetmelerini anlatıyor. Gerçek değer, dostluk ve birlikte yaşanan maceralardır.